Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar en iyi yavşamaların üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrardan mükemmel yavşama sanatlarına bakacağız. Laf uzatmadan bakalım bugünkü yavşamalarımıza. Bir tane kız Instagram üzerinden bana yavşadı. Screenshot aldım, size onu göstermek istiyorum.
Yedi yüz yirmi beş milyon iki yüz doksan iki bin altı yüz yirmi
üç kere Among Us tepki videonu izlemeye gidiyorum. Beni tebrik etmen lazım şu an bence. Tebrik ederim de çok mu beğendin?
yedi.
Kere izledin. Seni beğendim yavrum, video ne ki? Yani kız üst düzey yavşamış. Kanki boşuna batırma çayımı. Şekersiz içiyorum ben. Git çiçek miçek bul kendine. İşte çay bardağının üstünde arı var. Bir tane adam da demiş ki bal dudaklarının değdiği yerlerde geziyor. Ondan dolayı gitmeyebilir. Helal olsun Mert ve Servet kardeşim. Yolun açık olsun. Her şeyimi öğrenmek mi istiyorsun cidden? Evet. Aynaya bak o zaman, her şeyimi görürsün. Nice Greek yavşama. Özge diye bir hanımefendi. Adam mail atmış, şaka mı bu diye bir tweet atmış. Bakıyoruz adam ne mail atmış. Merhaba Özge. Seni tanımak, her şeyinle yaşamak, hissetmek, dolu dolu sevişmek istiyorum. Bunu yazan adamın psikolojisini s-
White J's, white Porsche,
Bu tarz insanlar sapık arkadaşlar. Uzak durun, direkt engeli basın.
Cevap bile vermeyin.
O zaman yarın senin en sevdiğin geometrik şekile girelim. Nereye? Nikah dairesine. Evet, buna benzer bir şey bir önceki bölümde vardı. Şehirler arası otobüs yolculuğunda cam kenarını sana verebilirim. Çünkü sen manzaradan daha güzelsin. Gün aydın olabilir güzelim. Ama senden günaydın mesajı gelmeyen günün güneşinin aydınlığının ışığını s-
white J's.
Kardeşim neyin kafasını yaşıyorsun sen? Nasıl bir yokluktasın anlamıyorum ki ya. <laughs> Merhaba. Konuşmaya nazar duasıyla başlamak istedim. Çok güzelsin. Bak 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 bak. Ördek mi lan bu bak baklıyor? Aa, müsait misin, bir şey soracağım.
Sana her zaman müsaitim.
Ben kedi istiyorum. Çevrende görürsen story'ne falan sahiplenilmek için bir ilan haber ver bana, olur mu?
Miau.
<laughs> Ya ama bu çok tatlı. Merhaba, sizinle tanışma isteğime karşılık verir misiniz? Yoksa savcılığa mı verildi? Dragon gel oğlum buraya. Pardon, bu kadar ateşli görünce akrabası sandı herhalde. <laughs> Cedric buraya gel. Kusura bakma, üzümlü kek görünce dayanamıyor da. Ee, bir tane tokadı vuracağım şimdi. Kız flörtüne, sevgilisine, her neyse işte, köpekle fotoğraf atıyor ve diyor ki bu da benim bebek, sağdaki de benim bebek. O ablam gerizekalı, ben değilim. <laughs> Ya bu kurgu daha önce yapıldı, biraz yenilikçi olun. Kusura bakma, seni takip etmek zorundayım. Annem ve babam hayallerinin peşinden gitti dedi. Vallahi gıcır gıcır giriş yapmış adam. Efsane. Melike diye bir kız gelinlikli çocukluk fotoğrafını atmış, bir de şimdikini atmış. Hasan diye bir arkadaşımız da çıkmış demiş ki soldakini tekrar giymek isterseniz D M atabilirim. Bu hızla gidersen gönüller çarpışacak. Alıştım ben artık evde kalmaya. Ama ben hala senin olmadığın evde kalmaya alışamadım. Erkek veya kız hangisi bilmiyorum. Yanlışlıkla sesli arıyor WhatsApp'tan ve diyor ki pardon resmini öpüyordum. Pardon fotoğrafına tükürüyordum, yanlışlıkla oldu. Böyle bir şey hayatımda görmedim ben.
Raconun kralı karşında. Aynen aşkım, miyavla bakalım. Miyav. Hayırdır ayol? Bu ona benzemiş biraz ama çok değişik ve bok gibi. Sen niye dışarı çıkmıyorsun? Net yok bende. Seninle konuşmak için evde bekliyorum. Kaldı mı böyle kişiler diyeceğim ama şova gerek yok. Bu ne oğlum? Postun altında efektiyle yapıldığı yazıyor ya. Senin alnında da özenle yapıldığı yazıyor mu? Kardeşim sana şu sertifikayı vermek istiyorum. Bu köpek sadece güzel kızların kokusunu alabiliyor. <laughs> Oğlum bu ne? Bu nasıl bir saçmalık ya? Harbi boktan bir şey bu. Dün hastaneye gittim, kalp röntgenimi çektiler. Çok güzel çıkmışsın. Lan kalp röntgeni diye bir şey mi var? Simge efendim, fizik kitaplarında geçmez ama benim tek ışık kaynağım sensin. Atma Ziya. Sen biraz minyonsun galiba. <laughs> Ne alaka şimdi? Boyun kaç? bir altmış beş. Yüce Rabbim engin denizlerden bile daha çok güzelliği nasıl bir nokta altmış beş boya sığdırabilmiş akıl kârı değil. Ulan bir altmış beş kız minyon mu olur? Buse efendim, baban itfaiyeci mi?
Hayır, niye?
Kalbimi yaktın da söndürebilir mi diyecektim. Bu nasıl leş bir yavşama sanatı? Kız story atmış. Arkadaşlar halam hasta, A R H kan ihtiyacımız var. Erkek de bu <laughs> story'e alev atmış. Kız da demiş ki gerizekalı, halam hasta kan lazım diyorum. Alev atıyorsun. Kızımın aptalı. Harbiden yani bu kadar da olmaz. Bu ne rezillik, bu ne pisliklik ya. Bazen keman olmak istersin. Yok piyano am. Çok güzel yürüyorsun. Erkek de şey yazıyormuş. Bana da öyle yürüsene. Ben çevrim içi, sen çevrim içi, yazsana be canımın içi. İkiniz de birbirinizin çevrim içi oluşunu izliyor olabilirsiniz. Ve bu kısır döngünün ölünceye dek sürme ihtimali var. Kayıtlar başladı mı? Ne kayıtları? Sana yazılacaktım da. Hmm, peki haritan var mı? O niye? Gözlerinde kayboldum da. Sen bu kadar romantik olmazsın. Nereden gördün? <laughs> Mekana yine alev atan bir erkek. Buna da alev atmazsın be. Yavrum senin gittiğin her yer yangın yeri o yüzden. Ya dağa taşa alev atası var bu T C erkeklerin. Çay mı kahve mi?
Kahve.
Olur içeriz. Oruçluyken karşıma çıkma. Seni görünce canım tatlı çekiyor.
Niyetimi bozacaksın, yapma.
Pardon, gecemi aydınlatmaya bir yıldız arıyordum. Burada var mıdır? Ya kardeşim burada çocuk izliyor ya. Ya sen İmam Hatip mezunu falan mısın? Anlamadım ne alaka? Ya çok mübarekimsi bir güzelliğin var da. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bence gayet eğlenceli bir video oldu. Yandaki videolarımı tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Çok garip yavşamalar vardı. Bunları denemeyin. Sonra engel falan yersiniz. Küfürü yiyen ben oluyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.